Tanrı sonsuz bir sevgi olduğu için bir yol sağlıyor. Bizi tamamen kendi başımıza bırakmıyor. Yok oluşa gitmemiz için kendi halimize bırakmıyor. Bir çözüm sunuyor.
İsa Mesih'in ölmesi ve kanının akması Tanrı'nın benim kurtuluşum için tamamen kusursuz bir yol benim için hazırlamasıdır.
Rabbe hamdolsun ki o beden alıp bizim burada yaşadığımız dünyaya geldi ve bütün dünyanın günahlarını yüklendi.
Ve bu çarmıh aynı zamanda bir şey anlatır bize. Tanrı'nın öldüğünü, üç gün sonra dirildiğini ve göğe alındığını. İşte o diriliş insanın yüreğinde, insanın bedeninde o kadar büyük bir çığır açar ki. Çünkü ölüm yenilmiştir. Aslında senin ve benim hak ettiğim o ceza ödenmiştir, bedeli ödenmiştir.
Yaşanan şey belki acı bir hikaye ama arkasındaki anlam ve bıraktığı sevinç, bize bıraktığı miras o kadar güzel ki biz bunu sevinçle kutluyoruz.
İsa Mesih'in ölümü ve dirilişi yaşam demek, umut demek, esenlik demek, teselli demek.
Eğer İsa dirilmemiş olsaydı onda sonsuz umudumuz olmazdı. Şu anda İsa dirildiği için dirilişin gücünü hayatımızda her gün yaşıyoruz. Onda sonsuz umudumuz var ve bu umut başka hiçbir yerde yok.
Dirilmesiyle ölümü yenmiş oldu. Ve biz de ona iman ederek biz de onunla birlikte sonsuz yaşamı kabul etmiş oluyoruz ve o aileye katılmış oluyoruz.
Çünkü İsa dirildi ve yaşıyor. O yaşamla biz nefes alıyoruz, yaşam buluyoruz. Çünkü imanımız o boş mezara bizim.
Paskalya'da da ben bu umudu görüyorum yani. Ölüm son söz değil. Karanlığın ve umutsuzluğun son söz olmadığına dair bir güvence veriyor ve Tanrı'nın sevgisi aslında ölümden ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. İsa'nın hani diriliş ve yaşam benim demesi, bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır diyor ve o dirildiği için biz de yeni yaşama dirileceğiz onunla. O konuda bana umut veriyor, sevinç veriyor.
Ve o çarmıhta bizim günahlarımızı ödedi ve üç gün sonra da dirilerek bizi yeniden Rab'le barıştırdı. Pırıl pırıl, bembeyaz bir sayfa.